Serhat abi bende. Aldım ben. Aldım.
Ali! Ali!
Ayakta buraya.
Hasan.
Koldan şey ne oldu? Tır ne oldu? Tır ne oldu? Abi yakalayacağız, yakalayacağız.
Senin gönlün rahat olsun baba. Sen geç.
Ali, Ali, hadi arabayla. Başka kimse yok değil mi?
Yok, üç tane.
Ah, hasta içeride.
Ayşe, sen Kadir abi günün oraya git.
Bisiklete tır vuruyor.
Bunlar üçü de motosiklette mi?
He, üçü de motosiklet. Ya karısı, kocası, şey ya kızı ya.
Bunu şeyden bulurlar ya, OMS'den bulurlar.
Ya bu neye vurmuş? Kim vurmuş?
Tır vurmuş bunları.
Bir öndeydik zaten, çarpmasıyla böyle uçmaları bir oldu zaten.
Tır çarptı.
Evet. Tır mı kamyon mu tam olarak
Arkalarından mı geliyordu tır?
Yandan döndü zaten. Bir ara çarptı gitti. Bilmiyorum, bir hatırlamıyorum zaten şu an
Tamam.
Bu tarafa mı gitti?
Evet.
Bunlar da bu tarafa gidiyordu.
Evet. Arka arkaya.
Arkadan çarpmışlar.